Kıbrıs meyhaneleri, Akdeniz'in huzur dolu atmosferi ve eşsiz lezzetleriyle unutulmaz anılar biriktirmenizi sağlar. Bu meyhanelerde tadabileceğiniz nefis mezeler arasında, cacık ve köy yoğurdu başta gelir. Bıldırcın yumurtası, özgün bir lezzet olarak sofraları süslerken, Kıbrıs'ın kurutulmuş et çeşidi olan samarella damakları şenlendirir. Gabbar turşusu ve pancar, yemeklere ferah bir dokunuş katar. Meze seçenekleri arasında ayrıca humus ve acılı ezme gibi klasik tatlar da yer alır. Enginarın tazeliği ve kuzu şişin eşsiz lezzeti, Kıbrıs meyhanelerinin vazgeçilmezleri arasındadır. Izgara köfte ve lezzet dolu kuzu pirzola, et severler için ideal seçeneklerdir. Ara sıcak olan kuzu döş, mangalda ustalıkla pişirilerek sunulur ve bu deneyimi unutulmaz kılar. Hellim, mangalda pişirildiğinde, dışı çıtır içi yumuşak bir lezzet patlaması yaşatır. Son olarak, Kıbrıs'ın ünlü şeftali kebabı, hem ismi hem de tadı ile kendine hayran bırakır. Kıbrıs meyhaneleri, bu benzersiz lezzetlerle dolu menüleriyle, keyifli akşamların ve samimi sohbetlerin adresi olmaya devam ediyor.